Mesela cennet.
Gerçekten burası cennet mi? Orası?
Cehennem.
O da niye gelmiyor?
Şey anlamında cehennem yani burası denizi var, suyu var, yemeği yemeği.
E gel.
He, geliyorum işte geliyorum. Tatile geliyorum. Yok ben tatile geliyorum öyle gelmem bu buraya.
Vallahi Türkiye cennet gibi Türkiye ama ekonomik berbat.
Para yok. Aynen.
Sen de mi gurbetçisin?
Hay canım, Allah korusun.
Niye? Ev kiraları da beş bin altı bin civarında.
Üç bine de var, iki bine de var.
iki bine İstanbul'da hiç yok.
Var canım, niye olmasın?
Var mı?
Var tabii.
Tavsiyeniz nerelerdir abim? İzleyenler de oraya gitsin.
<laughs> Ya şimdi beni burada şeye düşürdün.
Gündemim ben e, şeyde yaşıyorum, yurt dışında yaşıyorum. E, Almanya'dayım ben. Tatile gelmişim. E,
Almanya'dan geldim deyince yüzün güldü. Neden?
yürüyor mu? Vallahi yok yok. Yani ben ben keşke yani keşke burada da kalsaydım ama ben e, ben evlenmişim çünkü gitmişim çocuklarım orada okula gidiyorlar hep.
E gel.
Yani ben e, yani sen sen Almanya'da ben yani yoksa ben demiyorum ben işte Almanya'da çok mutluyum, çok şey yapıyorum. Ama yani e, yalan söylüyorlar buradaki burada, buradaki çoğu insanlar. Mesela ben sana söyleyeyim, benim maaşım yani ben az, az önce de dem, demeye çalıştım ama bırakmadılar. Benim maaşım bin dokuz yüz euro. Tamam mı? Ben ben alıyorum. Ben, benim kiram bin iki yüz euro. bin iki yüz euro içinde elektriği de var tabii ki. Elektrik, gaz, çöp parası her şey içinde bin iki yüz euro, kalan yedi yüz değil mi? Kalan yedi yüz. Çocuk parası da dört yüz elli ben alıyorum. Etti bin elli değil mi? bin elli. Devlet, devlet de böyle beş yüz daha yardım yapıyor. iki bin, iki bin yedi yüz falan geliyor yani. bin iki yüz kiraya gidiyor. Gelen kalan bin beş yüz lirada geçim gidiyoruz. Çünkü sen buradan yani sen Almanya'da bir tane e, markete de gittiğinde marketi yani dolduruyorsun böyle al, etini alıyorsun. Ne bileyim istediğin her şeyi al. Fasulye, pirinç, ben sana söyleyeyim e, mercimek her şeyi alıyorsun. E, kasaya geliyorsun yüz euro, yüz, yüz on, yüz yirmi yani e, tutuyor. Geçimimizi sağlıyoruz. Ben yani
Gurbetçiler de diyor burası cennet, biz orada sürünüyoruz.
<laughs> nasıl yani söylüyor? Valla, valla şeye kalmış yani e, nasıl anlatayım yani bir insan mesela cennet, cehennem.
Gerçekten burası cennet mi? Orası? O da niye gelmiyor?
Şey anlamında cehennem yani burası denizi var, suyu var, yemeği yemeği.
E gel.
He, geliyorum işte geliyorum. Tatile geliyorum. Yok ben tatile geliyorum öyle gelmem bu buraya.
Mesela kaç gündür buradasın?
Ee, yirmi gündür buradayım.
Ne kadar para harcadın?
Buraya yaklaşık yirmi beş bin harcadım. T L. T L evet.
Onun için burada vatandaşlar beş ay çalışıyor.
He, doğrudur.
E diyorsun ki burası cennet. Nasıl cennet?
Şey anlamda dedim cennet. Ben demedim yani şey e,
Yani diyorsun ki param varsa cennet.
evet param var.
Almanya'dan geliyorsam cennet.
Aynen.
O zaman Almanlara cennet.
Yani yani Almanlara cennet ve burada mesela ben bakıyorum
Teyzeciğim sana cennet mi?
Vallahi Türkiye cennet gibi Türkiye ama ekonomik berbat.
para yok. Aynen.
Sen de mi gurbetçisin?
Hay canım, Allah korusun.
Niye?
Bizim Türkiye hepsinden güzel. Yani şu pahalılık olmasa Türkiye yaşanacak yer. Türkiye'miz çok güzel. Herkes kıymetini bilsin. Büyüklerimize kıymetini bilsin. Türkiye cennet. Gerisi fasafisa bunlar.
Ya gündem iyi. Ben dışarıdan geliyorum, Avrupa'dan.
Nereden geliyor?
Belçika'dan geliyorum.
Nasıl abim durumlar?
Durum şu an tabii orada da var kriz. Orada da durumlar iyiye gitmiyor. Ama şu an tabii milleti sorduğun zaman burada herkes durumun iyi olmadığını, ekonominin kötü olduğunu biz tam bilemiyoruz tabii. Biz gelip gidiyoruz ama görüntü olarak da her yer dolu. Bilemiyorum artık. Size bırakıyorum cevabı.
Dolu olanların hepsi bizimkiler mi?
Sizinki.
Yoksa gurbetçiler mi?
E, gurbetçiler kaldı mı şimdi? Çoğu gitti, işbaşı yaptı. Herhalde bizimkiler kaldı geriye kalan. Ben de bilemiyorum ama yabancı da çok tabii. İlla ki yabancı da var.
Peki Alma, Belçika'da insanlar Almanya'da sürünüyoruz, geçinemiyoruz, orada da her şey zor, burası cennet diyenler var.
Yok ki şimdi normal ya. Orada çalışırsan, çalışan insanın hayatı standart. Çok güzel ama şu an tabii e, ekonomi orada da biraz bozuldu ama ilk eş mecburen karı koca çalışmak zorundasın. İyi bir hayat geçinebilmen için, e, istediğini alabilmen için eş çalışması lazım. Yoksa diğer türlü tabii illaki öyle bir şey yok, sürünme bir şey yok. Çalışmayan sürünür. Çalışana hiçbir şey olmaz. Çalışmak lazım. Her yerde o. Burada da öyle. Çalışan iyidir hayat. Öyle gözetliyoruz ama tabii durumu iyi olmayanlar da var değil mi? Şimdi bazı.
Ortalama yüzde kırkın üzerinde asgari ücret alınıyor, beş bin beş yüz. Ev kiraları da beş bin altı bin civarında.
Evet. Yani beş altı bin. E yerine bağlı tabii. beş altı bin nerede? üç bine de var, iki bine de var.
iki bine İstanbul'da hiç yok.
Var canım, niye olmasın?
Var mı?
<laughs> Var tabii.
Tavsiyeniz nerelerdir abim? İzleyenler de oraya gitsin.
<laughs> Ya şimdi beni burada şeye düşürdün sen.
Hayır, iki bin liraya varsa binlerce insan bekliyor.
Değildir de illaki iki bin, üç bindir yani. Ama illaki şu an ama tabii iyi değil.
üç bine varsa
Durum iyi değil tabii. Bizlerin de daireleri var ama biz biraz
gerçekten üç bine olduğuna inanıyor musun?
e, İstanbul'da var canım.
İstanbul'da.
Ve tabii canım.
Binlerce insan sizi bekliyor.
Tamam.
Nerelerde var dedi.
<laughs> Ya şimdi söylerim, benim peşime takılırlar. <laughs> O da olmaz, ben gideceğim haftaya. <laughs> Yok illaki yani benim kaldığım yerler de var. E, gittiğim kendi yerlerimiz var, dairelerimiz var. E, bizler de veriyoruz kirayı ama tabii makul. Öyle.
Siz kaça veriyorsunuz kiraya?
Ya şimdi oralara girmeyelim.
iki bin liraya vereyim mi?
Ya, ben sana iddia ederim. iki bine veriyordum.
iki bine veriyorum.
Tabii veriyorum.
Başka boş evim var mı abi?
Nasıl?
Boşta başta evim var mı?
E, tabii millete bakacağız. Bir şeyler dikeriz. Alırız iki binden hepsini. Yok.
Varsa iki bin beş yüz oturabiliriz.
Ya şimdi tabii bunu sen soruyorsun. Güzel e, şey yapıyoruz da işin gırgırında, gırgırındayız tabii de.
Gülüyoruz.
Yani tabii iyiye gitmiyor yani. Bu şartlarda iyi değil. İnşallah seçimlerden sonra Erdoğan istemiyorlar ama Erdoğan'ın karşısına da bir şey çıkaramıyorlar. E çıkarsınlar da bizler de orada onu destekleyelim. Ama şu an elimizde iyiyin kötüsü, kötünün iyisi artık bir şekilde idare ediyor millet.
Biz de gelip gidiyoruz, görüyoruz ama biz Avrupa'da farklı görüyoruz. Burada farklı. İnşallah hayırlısı olsun.
Kime oy vereceksiniz?
Ya şu an kime oy vereceksin derken
Mesela Kemal Kılıçdaroğlu ve Recep Tayyip Erdoğan son ikiye kaldı.
son ikiye kaldı. Şu an Kemal Kılıçdaroğlu'na versen ne yapıyor, ne ediyor? Araştırıyoruz tabii, bakıyoruz biz de. Fazla bir icraatını görmüyoruz, duymuyoruz.
Mansur Yavaş olsa?
Mansur olabilir. Evet.
Mesela Mansur Yavaş ve Recep Tayyip Erdoğan son ikiye kaldı.
Ee, Mansur'a verilebilir. Ama Erdoğan da tabii atmamak lazım kenara. yirmi senenin emeği de var yani, tamam. Kötüye giden şeyler var ama iyi. Nankörlük de etmeyelim yani. İyi.
Avrupa'da nasıl görüyorlar bizi?
Avrupa'da biz dimdikiz Erdoğan'ın sayesinde.
Recep Tayyip Erdoğan.
Tabii canım, biz orada, onun Avrupa'ya karşı duruşu farklı. Sizler anlayamazsınız onu. Bizler daha iyi görüyoruz orada. Biz iki taraf gördüğümüz için biz dikiz ya. Erdoğan'dan çekiniyorlar. Yani şu bir gerçek. Gerçekten diyorum.
Avrupa'da biz de güvenli hissediyoruz Erdoğan'la.
Güvenilir hissediyoruz tabii illaki. Çünkü şöyle bir şey, güvenmek için Erdoğan lazım değil bize. Çalışırsak, oraya uyarsak, her şekilde şartlara uyduğun zaman dimdik ayakta, her yerde ayaktasın. Yoksa öbür türlü değil yani. Erdoğan ben orada, ben çalışmayayım yatayım, Erdoğan mı tutacak beni? Alakası yok. Sen çalışırsan, hidayetini gösterirsen hiçbir şey olmaz. Her yerde ayakta olursun.
O zaman seçimde Recep Tayyip Erdoğan.
Olabilir, niçin olmasın? Duruma göre bakıyoruz, bekliyoruz. Ne olacak, kim çıkacak, kim gidecek? Eğer baktık kötünün kötüsü Erdoğan'a gelen, niçin olmasın ki? Rica ederim.